Merhabalar, Fokurdayan Tencerem YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kahvaltı için çok güzel lezzetli peynirli keteler yaptım. Muhteşem lezzetli oldular. Hamurumuz için iki su bardağı sütümüzü kabımızın içerisine aldık. Sütümüz ılık süttü. İçerisine yarım su bardağı kadar sıvı yağımızı ilave ettik. Bir yemek kaşığı dolusu toz şeker. Bir adet yaş maya, eğer yoksa kuru maya da kullanabilirsiniz. Yaş mayamızı güzelce üfeledim içerisinde topak kalmasın, dağılsın diye. Daha sonra içerisine mascarpone peyniri. Mascarpone peynirini eğer Türkiye'de bulamazsanız ıs-, ışıl işlem görmüş kaymak da olabilir. Yani sürülebilir. Uzun ömürlü kaymaklar var. Onları da kullanabilirsiniz. Ham kaymak, sade kaymak olmaz bunun için. Ya da biraz labne peyniri de kullanabilirsiniz. Aynı işlemi görür. iki yüz elli gram kadar da mascarpone ilave ettim. iki tane yumurtam vardı. İkisinin de beyazını ilave ettim. Sarısını üzeri için kaldırdım bir kenara ve güzelce bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Hem şekerin erimesi, mayanın erimesi ve mascarpone peynirinin de biraz ezilmesi lazımdı. Daha sonra içerisine unumuzu ilave edeceğiz. bir kilo undan bir bardak kadar unum kaldı. Yani bir kilo un sekiz bardağa denk geliyor. yedi bardak un kullanmış oldum. Unumuzu da azar azar ilave ettim ve içerisine bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim ve biraz çırpıcımla çırptıktan sonra elimle yoğurmaya geçtim. Yumuşak kıvamlı bir hamur oluyor. Zaten içerisinde mascarpone ve yağ bulunduğu için de yağlı bir hamur, yani elinizde de yapışmıyor. Yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan böyle güzel bir hamur yoğuruyoruz ve otuz dakika boyunca hamurumuzu dinlendiriyoruz. Hamurumuz mayalanmaya yakın, biz de yağsını hazırlayalım. iki yüz elli üç yüz gram kadar tereyağını tavanın içerisine aldım. Erittim. Daha sonrasında içerisine yarım su bardağı dolusu sıvı yağımı da ilave ettim.
Mayası gelen hamurumu şöyle bir tur yoğuruyorum ve tahtamın üzerine alıyorum. Ben on sekiz adet beze ile elde ettim bu hamurdan. Sizler de isterseniz daha küçük ya da daha büyük, açma yerinize bağlı bu birazcık da. Açma tahtanızın büyüklüğüne göre bezelere bölebilirsiniz. on sekiz adet beze elde ettim. Üçer katlı yaptığım zaman altı tane kete elde etmiş oldum. İlk bezemden başlayarak un yardımıyla açıyorum. Açabildiğim kadar büyük açmaya gayret ediyorum. İnce açmaya gayret ediyorum. üç tane yufkamı açtıktan sonra da yağlayacağım. Eğer sizin yeriniz müsaitse bir yufkayı açıp yağlayıp ikinci yufkayı açıp üzerine ilave koyabilirsiniz. Ama benim yerim müsait olmadığı için üç tane yufkayı açtıktan sonra yağlama işlemine başladım.
Yufka açma işlemim bittikten sonra kenarda bekleyen yağımı fırça yardımıyla hamurun her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Bu ketenin özelliği bu şekilde yağlı olması. Evet, biraz fazla yağ gidiyor ama inanın değiyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Her yerine yağın değmesi çok önemli. Böylelikle kat kat olacak ve kıyır kıyır olacak. İkinci açmış olduğum hamurumu da üzerine bu şekilde yapıyorum ve onun üzerine de yine aynı şekilde yağımı sürüyorum. Tekrar üçüncü katı da aynı şekilde üzerine yağını süreceğiz.
Aynı bir zarf misali katlayarak her yerine yine aynı şekilde yağını sürerek katlıyoruz. Tam tel tel kıyır kıyır olmasını sağlayacak bu şekilde ketemizin. Hamurlarımızı hazırladıktan sonra bir tepsinin içerisine aldım. İsterseniz biraz buzdolabında dinlendirebilirsiniz. İsterseniz de dışarıda biraz bekletebilirsiniz. Ama hava sıcaksa biraz buzdolabında dinlendirmenizi tavsiye ederim. İçindeki yağın biraz donması için. Geri kalan bezelerimi de aynı şekilde açıyorum ve yufkalarımı elde ediyorum. Tüm hamurumu yaptım, yağladım güzelce ve ilk yapmış olduğumdan başlıyorum. Biraz buzdolabında ben beklettim, dinlendirdim. İsterseniz bu şekilde yapıp akşamdan üzerine streç filmle kapatıp veya bir poşetin içerisine koyup bekletebilirsiniz. Sabah da kahvaltılarınıza yapabilirsiniz. Biraz açıyoruz. Oklava ya da merdane yardımıyla hangisiyle kolay çalışabiliyorsanız. Burada un kullanmanıza gerek yok. Zaten çok az açacağız. Biraz büyüteceğiz sadece. İsterseniz bu aşamada bunu dörde bölüp dört tane minik kete de yapabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi büyük keteler de yapabilirsiniz. Onları da piştikten sonra bölersiniz. Aynı şey olacaktır. Aynı işlem, hiçbir şey fark etmez. Sadece bu sizin porsiyonlamanıza kalmış. İçerisine bolca beyaz peynir ilave ettim ve aynı bir zarf kapatır gibi özenli bir şekilde kapatıyorum. Peynirler eriyince akmasını istemiyorum. O yüzden bu şekilde tepsinin içerisine alacağım. İsterseniz tersine de koyabilirsiniz ama bu şekilde şekli de gerçekten çok güzel oldu bence. Tam kete ve tepsimin içerisine alıyorum. Geri kalan bütün hamurlarımı da aynı şekilde yapıyorum. İçerisine ben peynir kullandım. İsterseniz un kavurup onu da kullanabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış.
Ketelerimi güzelce tepsinin içerisine aldım ve üzerlerine ayırmış olduğumuz yumurta sarılarını sürüyorum. Bu sayede nar gibi kızaracaklar. Yumurta sarılarını sürdükten sonra ben çatalla biraz şekiller yapmaya çalıştım. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. İsterseniz de yapabilirsiniz. Ketelerimiz pişmeye hazırlar. iki yüz derece fırında alt üst ayarda nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Dediğim gibi bu şekilleri yapıp yapmamak tamamıyla size kalmış. Nar gibi kızaran ketelerimiz servise hazırlar. Ben yaptım, altı tane kete yaptım ama sizlere sadece üç tanesini göstereceğim. Çünkü gerçekten hemen tükenmeye başladı. Bunu da sizlere çekmek için artık dedim durun <laughs> bekleyin biraz. Bu şekilde çok güzel bir şekilde kıyır kıyır oldu. Tel tel ayrıldı. Gerçekten de çok güzeller. Şuna bakar mısınız? Kıyır kıyır. İsterseniz hemen tüketebilirsiniz. İsterseniz de buzluğunuza kaldırabilirsiniz. Misafirleriniz geldiğinde onlarla birlikte de tüketebilirsiniz. Kıyır kıyır ketelerimizi sizler de mutlaka denemelisiniz. Bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmayı unutmayın. Beni Fokurdayan Tencerem Instagram sayfasından da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.